Selam arkadaşlar. Malphite oynuyoruz.
Gözlüğüm numaralı değil.
Evet. Aynen öyle. Buraya gelmişler. Gelseniz oğlum buraya. Bak bak bak. Bak hele bak bak. Kıstırın orada. Kıstırın orada.
Konular mı? Bak tam olarak ne olduğunuzu bana kısaca anlatın.
Oğlum. Ben de geliyorum. İnşallah buraya doğru gelir. Ya bak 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 bana geliyor. Bak bak geliyor geliyor. Kanka sen ne yapacaksın? Oh. <laughs> Beleş. Beleşin beleşi. Teşekkürler gençler. Sağ olun, var olun. Bu iyiliğinizi unutmayacağım. Arkadaşlar Malphite oynuyoruz. Karşımızda Lissandra var. AP1 Malphite yapmaya çalışacağız. İlk kill'i de aldık. Gayet iyi oldu. Şu kanka kafana atarım. Al. Allah'ından bul. Vurma oğlum bana. Vurma. Bak ben de sana atarım. Kavga etmeyelim. Bana vuracak. Hay senin minyon gibi. Güzel. W açalım. Al bunu. Gayet iyi. İşte ilk levellerde biraz mana sorunumuz var. Evet geliyor. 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 Ya var ya belasınız oğlum. Oğlum sizin burnunuzdan getiririm bak. 2 levelde Shaco. Bir de yazabilsem daha iyi olacak da. Tam bırakak da bir daha gelir melir sıçramız da gitti ya. Ulan sizi bitireceğim lan. Lane'i itip base mi atsak hemen? Bırak oğlum gidiyorum ben kanka. Beni uğraştırma, ben buradan gideceğim şimdi ha. Şimdi ne yaparsan yap burada. Kendi kendine oyna. Şu parayı bir harcayayım geleyim hemen. Kanka orada ha. Oralarda dikkat et. Oğlum orada adam işte. Adam seni gördü sen. Shaco'da iş yok beyler. Ah. Aha, bir de yardım istiyor. Ah Shaco 50 kere CC attım orada diye ya. Buraya geliyorum. Kanka şuna bir pandik at. Shaco sıçrama aldılar. Shaco'nun pingi varmış.
Defol git şimdi buradan. Şimdi biraz da biz buradan şey yapalım. Çocuğun pingi var bayağı ya. Şuradan biraz farmlar tutmaya çalışalım. Kanka geliyorum. Yürüyorum. Aha bu da gelmiş. Bak geliyorum sanki. Rahat ol kankacığım. Şşt, terbiyesizlik yapmayın lan. Kanka bak sana vururum geberirsin ha. Defol git şuradan. Babuş farm var farm. Benim farmlarım gidiyor. Bak levelde geri kalacağım. Adam 4 level, ben 3 kaldım. Beni bir rahat bırak. Hiç uğraşamam Shaco şu an seninle kanka. Lissandra sen niye gitmiyorsun kanka? Ölme derdinde misin? İlla öldüreyim mi seni yani istiyorsun?
Bir rakip katledildi.
Kanka sana bir W vurursam ölürsün. Tabi vurabilirsem. Vuramadım. Hı, gitti şimdi ben de buraya gittim. Al işte bir tane daha geldi. Kaşınıyor bu. Vallahi kaşınıyor. Hayret bir şey ya. Bela mısınız oğlum? Gitsenize lan. Kanka bak. Şako bir pandik atsan şuna Şako.
Dino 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 gel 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 gel.
Şimdi senin babanın çoruna. Bir tane tutuştur.
Dino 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 gel.
Vur lan. Hah! Ya sen ne kaşınıyorsun yavşak? Hadi güle güle. Bir daha beklerim bebeğim. Gel. Gel ulti koyacağım. Gel de artık şuraya ya. Şako seni döveceğim kanka. Adam altı olmadan gelmedin ya. Ha bir daha geliyor. Kanka sen de kaşınıyorsun. Al. Hadi güle güle. Hadi evine. Beni kudurtmayın beni. Vallahi üstünüze gelirim. Senin oynayacağın Shaco'ya ben sokayım çocuk. Senin oynayacağın Shaco'ya da sana da. Defol git. Yürü git. Shaco'nun şeysinden anlamıyor ya. Böyle Shaco mu oynanır arkadaş ya? Vallahi bu kaşınıyor bunlar. Bak ultim geliyor seni teklerim. Ah, al al belanı buldun kanka.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Ah öldü. Sen de öldün gibi kanka.
Direkt geri vites.
Kanka bir Q sıçram geliyor. Al bunu da ye. Ben de öldüm mü? Hadi evinize bebeklerim. Evinize. Ağlamayın. <laughs> Gene vurdu. Kanka çok şey oynuyorsun ama bak beni çıldırtacaksın. En son kuduracağım üstüne atlayacağım ha.
Heh. Şimdi öldün kanka. Şimdi seni kimse kurtaramaz.
Gene mi geldin?
Ben öldüm galiba.
Nenin evladı.
Evet. Evet.
Allah senin belanı versin lan.
Evet. Şehit. Abi, orada ultiyi koyabilseydik iyi olacaktı da. Ölürken vuramadık ya. Yakalar mıyım bir yerlerde bu çocuğu ben? Acaba. O sürekli ormanıma girip duruyordu. Şurada bir yerde. Senin ben gelmişini geçmişini ölüm darbesi.
Ako, beri bak beri beri.
Oh. Oh, blue buff'ı da aldım. Beter ol Shaco. Beter ol. Geliyorum.
Sen yine geldin mi?
Geldiğin kör müsün?
Bak bana atladı, bana bak. Özürlü seni özürlü. Al. Ha. Sen şimdi geleceksin. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Ölecek misin? Ve geldi bomba. Güle güle. Güle güle. Hepinizi parçalayacağım çocuklar. Hepinizi parçalayacağım. Benden kaçış yok. Arkadaşlar videoyu beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok söylemek istemiyorum ama desteğinize ihtiyacım var. Bir şey yok. Jarvan kanka hayırdır? Hayırdır kanka, ne yapıyorsun? Kudur lan. Kudur lan. Vur lan kendini. At lan kendini köprüden aşağı. Darius geliyorum. Kanka ultim de var kanka. Kanka ölmezsen. Kanka. Kanka şuna bir şey. Evet Darius şuna Dari be. Kanka sen onu düdükle, ben bunu düdükleyeyim. Arkadaşlar. O, ne oluyor lan? Nereye gittiler? Gene hiçbir şey yapamadık ha. Rezillik. Kanka sen ne yaptın kim? Kendine kendine ne yaptın şimdi sen? <laughs> Şimdi bu çocuk ne yapsın? Hiçbir şey yapamaz. Çek çünkü. Burada mısın lan? Hop. Güle güle. Aa. Aha geldi. Sen hayırdır hemşerim? Sen hayırdır? Ha, ya, peki sen? Peki sen? Ya yarışcan. Kanka kaç. Kanka kaç. Basıldık. Kaçtım. Arkadaşlar. Geri zekalılar ne yapacağız bunları? Bunlar geri zekalı. Çıksana işte. Beyin yoksun mal. Kaçıp kurtuluyor, bir daha giriyor ya. Beni çıldırtacak ya. Hadi Darius yar orayı oğlum. Bunlar da burayı yarıyor. Yarsınlar, yapacak bir şey yok. Bir şey deme lan. Sen kimsin lan bana bir şey diyorsun? Bir şey derdim de ne diyeceksin geri zekalı. Adamından kaçıyorsun. Tekrar üzerine atlayıp stun ulti yiyorsun. Ölüyorsun. Ve diyorsun ki bir şey derdim de neyse. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin yani? Ne diyeceksin? Ben bir salağım, özür dilerim demen lazım. İster tamam de ister deme yani.
Evet, ultimize 10 saniye. Aha orada bir kaynaşma yaşıyorlar. Yine de orada bir kaynaşma yaşıyorlar. Geliyorum kanka, geliyorum kanka. Sakin ol kanka, geliyorum. Kanka geliyorum, geliyorum.
Akuva yapacaksın.
Aa. Ay, ay, ay. Geliyorum. Dur Allah aşkına yapma. Geliyorum. Allah. <laughs> Paramparça oldular, paramparça. Bir ulti arkadaşlar, Malphite böyle. Oynadık mı ağır oynarız. Yok ediciyiz işte, iş başındayız kardeş. Base'imizi atalım, hemen gidelim. Uğraştı, didindi, sonunda yaptı yapacağını ya. Aha. Bir koşsam ölür müsün? Bir koşsam ölür müsün be? Al bunu alamaz mısın? Nereye gidersin hemşerim? Terbiyesiz, ahlaksız köpek. Utanmaz rezil. Oynamayı bilmiyorsun, geçmiş karşımda oynuyor. Ahlaksız it. Bence sen hü diye ağla. Kudurdu kudurdu, dayanamadı kudurdu çocuk. Ne yapsın? Haklı. Evet. Anjarvan. İki tane yakışıklı. Girsek mi girmesek mi? Şunu bir kessek şuradan çıkarsak aradan. Tak diye öldürdük. Bana geliyordu ya. Hadi gel bana. Bana gelirsin ha. Hadi gel. Artist. Burayı nasıl alacağız bilmiyorum. Al bunu ye. Ya oy oy. Kaç kanka kaç. Şifaya gerek var mıydı bilmiyorum. Atma lan. Atma bana bak, atma. Kanka vursanız ya şuna, ben alıyorum. Siz almıyorsunuz. Ve attı. Şuradan uzaklaşalım. Beni stunladı. Öleceğim burada gibi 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 gibi. Gibi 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 gibi. Evet mefta. Kestiler biz beyler. Her şeyi yapabilirim. Aha. Arkamda biri var kanka. Kanka geldim. Ulti atmak istemiyorum ona. Öl. Dari çekebilecek mi? Ben şu inhibitörü alma derdindeyim. Tamam. Dari'yi öldürdüler. Dari öldü. Şu barona gelin ya beyler. Bir şey yapmıyoruz. Boştayız şu anda. Şu baronu almamız lazım. Gelsene oğlum çocuğum gelsene. Beni ayar etme, gel şuraya. Geliyor. Hadi girelim.
Hoppa, hadi bunu alalım. Gelen olursa ben ulti atarım. Güzel. Hop. Base. Bekle kafana. Kanka. O ne ya? Öl lan. Benden uzak durun. Benden uzak durun. Evet. Şimdi ne yapsak? Bunlar biraz yaklaşsalar. Diğerinin yaklaşmasını bekliyorum da. Sen öl. Ay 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 ay. İki tane şey patlayacaktı. Kıçımızda iyi olmaz. Ölebilirdik. Yavaşlardık. Bir şey olurdu. Hiç gerek yok. Şimdi ölürsek Malphite'ın amacını gerçekleştiriyor. Helal olsun. <laughs> Kanka yaparız, acımayız ya Trey. İşim o benim. Hayatımın amacı tek atmak. Şako. Bütün farmı aldın. Başlayacağım şimdi abi de simge gösteriyorum. Şu kuleyi alalım hemen. Darius orayı yarıyor. Arkadaşlar ölmeden bitirebilsek bir daha iyi. Biraz zor ama. Bir de şuna vur. Evet. At ultiyi. Ahlaksız. Öldük gibi. Öldük gibi. Öldük gibi. Aynen belli çünkü. Ulti yedik, yavaşladık. Gitti. Evet geliyor. Oraya bir ulti olabilir. Olmaz. Şuraya bir ulti. Kanka girmek istiyorum da 3 kişiler şimdi Brand de orada, ben uğraşmak istemiyorum ya. Yok kanka. Ha. Gözüm kesmedi. Şimdi bir daha ölürsem oyun bitebilir.
Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Tek başına tek geldi. Aklı başına geldi. Sürekli bana geliyordu zaten gavat. Bak şu bir R atsan arkaya kanka. R at arkaya, ben de geleyim bitirelim ya hadi. Hadi oğlum. Tamam. Tamam kanka geliyorum. Aynen öyle. Atla şuna. Ha. Ha. Bu kadar bebeğim. Al sen de öl burada. Kanka, kanka hangisine daldın? Geri zekalı. Hangisine dalıyorsun? Beni burada öldürttün. Senin ben kafana. Arkadaşlar girdiğime girmiyor. Tek başına kesecek gibi. Bizi burada öldürttü gavat ya. Şunu alalım ya. Bir şey olmayacak. <laughs> Yapacak bir şey yok kanka. Adam yapan iyi yapmış. Riley var. Yavaşlıyoruz, yapacak bir şey yok.
Hadi bitirin. Bitirirsin Darius. Ben sana güveniyorum kanka. Ulti Q güzel can çekti. Evet, Darius'un son fight'ını izliyoruz. Kaçmaya çalışıyor. Evet, Shaco bitirmeye çalışıyor. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oyun bitiyor. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bir sihirdarın bağlantısı.
Bay bay.